Arkadaşlar selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler harikayız. Artık tanıştık. Yüzümüzden canlı canlı artık yayınlar yapıyoruz. Umarım ilginizi çeken videolar yayınlayacağız. Bugün enteresan bir aracı tanıtacağız. DS5 156 beygir THP motorlu bu aracı tanıyacağız. Şimdi tabii ben farklı farklı araçları tanıtmayı seviyorum. Tabii herkesin 0 kilometre araç alma pozisyonu yok. İkinci el araçlar çok revaçta. Tabii ikinci el araçlarda durum nasıl, araç nasıl, LPG uyumu nasıl? Tüm bunları da bir yandan da anlatmak istiyorum, ortaya dökmek istiyorum. Bu açıdan sadece LPG konusunda değil, araçlarla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Tabii DS5 tahmin edeceğiniz gibi güzel bir araç ve merak edilen bir araç. Buna bakacağız. İsterseniz şöyle bir servise bir göz atalım. Serviste durum nasıl? İnceleyelim. Burası bizim arkadaşlar bakımlarımızı ve ayarlarımızı yaptığımız en yoğun bölgemiz. Burada sorunlu araçları çözüyoruz, problemlere bakıyoruz. Her türlü araç arızalarına burada müdahale ediyoruz. Burası bizim giriş katımız, yani servisin giriş katı. Bir de bizim arkadaşlar bahçemiz var. Bahçemizde durum bayağı şenlikli aslında. Gelenler gidenler hep arkada. Burada bakım yapıyoruz arkadaşlar. Evet, burası bizim bakım hattımız. Bakımlar burada yapılıyor. Bakalım hangi araçlar var. Accord, Honda Accord. Afiyet olsun. Bakım mı yapılıyor? Aa, aynı zamanda tadilat var bu araçta. Regülatör değişiyor bir yandan da. Regülatör arızalı demek ki. Bakım artı regülatör. Bir başka araç var burada. Clio. Renault Clio yine bakım için bekliyor. Buradakiler arkadaşlar genelde mesela Punto öyle. Arkada bir tane Megane var. O da bakım için bekliyor. Hocam hoş geldin. Nasılsın?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Neydi işlem, neydi? Aç abi.
Bakım için.
Bakım. Megane 4. Montaj bizde mi yapılmıştı?
Montaj
Çok güzel. Ürün neydi?
Prins Teknomax.
Süper. 20 bin mi oldu?
Efendim?
20 bin kilometre mi oldu?
43.000 oldu.
43 bin oldu. Nasıl durum?
Şöyle 4000'de falan takıldıydı.
Heh.
43.000 oldu.
Nasıl, memnunsun?
Bir sıkıntı yok.
Özellikle yakıtı güzel değil mi?
Yakıtı güzel, evet.
Tamam, harika. Şimdi sana bir güzellik daha yapacağım. Bu araçlarda benzin ibresi iniyor ya.
Evet.
Bundan muzdaripsin değil mi?
Aynen.
Onu halledeceğim sana şimdi.
Yolda kaldığım çok oldu.
Onu halledeceğim sana ve para da almayacağım senden.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Burada yapıldı hepsi de.
Abi zaten Candan'da yapman ayrı bir ayrıcalık senin için. Yani bu aynı ilgiyi 5 yıl sonra da göreceksin. Bunu unutma. Çayımız taze.
Çok sağ olun.
Evet, şimdi montaj hattına ineceğiz ve DS5'i inceleyeceğiz. Bakalım DS5'in zor bir montajı var, ona bakalım bir. İşte bu DS5 benim de merak ettiğim bir araç bu arada. Şimdi bu aracımız arkadaşlar çok zor bir montaj. Gerçekten de manifold ta aşağıya kadar söktük. Yani epey parçayı söktük. Montajı o şekilde yaptık ama gördüğünüz gibi Abdullah Usta yani ip gibi döşemiş. Helal olsun sana be Abdullah. Harika olmuş. Yani çok beğendim. Çok nizami montaj olmuş. Ellerine sağlık. Şimdi bu ürünümüz Prins VSI 2 DI arkadaşlar. 156 beygir turbo versiyonu. Bu aracın turbo yani THP diye geçiyor. Ve tek alternatif, tek teknolojik ürün bu araçlara nedir? Prins VSI 2 DI. Arkadaşlar Prins bu tip teknolojik arabaları, teknolojik motorları çok seviyor. Üzerinde çalışmayı da seviyor. Dolayısıyla direkt enjeksiyonlu yeni nesil tüm araçlarda, hemen hemen tüm araçlarda Prins imzasını bulabilirsiniz. Şimdi serviste 2-3 tane daha direkt enjeksiyonlu araç var. Mesela Passat var, Sportage var. Hepsinde tercihimiz Prins. Biraz pahalı bir ürün, kabul ediyorum ama sonuçları mükemmel. Bu aracımızda %40 net yakıt tasarrufu elde edebileceğiz. Benzin tüketimi çok çok az mertebede olacak. Araç sahibi çok beğenecek. Evet arkadaşlar, bir montajın daha sonuna geldik. Soner, zor bir araç, zahmetli bir araç ama sonuçları mükemmel oldu. Gerçekten de çok güzel bir montaj oldu. Ne dersin montajla ilgili?
Abi montaj yeri artık görünen bir şey yok zaten. Bir enjektör haricinde hiçbir şey göremezsin.
Hakikaten ha, müthiş montaj olmuş.
Şimdi biraz yer olmayan bir araç, her şey aşağıda aşağı yukarı.
Evet.
Ama sonuç itibariyle zor, dikkat isteyen önemli montajlardan biri.
Kesinlikle. Şimdi gazını aldık. Programını yükledik. Araç şu anda aslında hazır. Son toparlamayı yapacağız. Toparlayacağız arabayı ve yol testine çıkacağız.
Aynen öyle abi.
Mükemmel olacak. Şimdi son işlemlerini tamamlayalım ve yola çıkalım. Ve testimize başladık. Soner konsept bir araç bizim için. İmaj araçlarından bir tanesi. Hani çok böyle yoğun gelmeyecektir belki montaj ama imaj aracı. Yani işte bu araca da yaptık, montaj yaptık diyebileceğimiz bir araç. Ne dersin araçla ilgili?
Abi bu araç şimdi biliyorsun DS5, yani bu motora taktık, TP motoru taktık ama bu araç için ilk defa kullanıyorum ben. DS5 çok böyle detaylı bir arabaymış. Ona şaşırdım mesela.
Değil mi?
Yani çok fazla donanım var. Yani <laughs> bildiğin yani gırtlak dolusu derler ya. Yani gırtlak dolusu bir araba.
Aynen öyle.
DS5 gerçekten segment atlamış.
Atlamış.
Motor bildiğimiz motor. Yani biz
Bu Citroen'in lüks versiyonu diyebiliriz buna.
Anladım.
Ben şimdi merak ediyordum yani bu DS5 niye pahalı, ikinci eli niye pahalı, hep böyle merak ediyordum. Bizim de ilk defa takmaya nasip oldu. Gerçekten de ben de kullandım. Araç böyle okka gibi bir araç, oturaklı bir araç. Yani aslında bu araç bir Jeep değil, değil mi? Crossover da değil.
Değil ama
Ama crossover gibi şu anda duruyor. Yani bir yüksek bir araç gibi duruyor.
tabii yüksek.
Düşünenlere hani bu parayı vermeye değer mi değmez mi onu bilmiyorum. O biraz tartışmalı olabilir ama yani gerçekten de bu lüksü hissettiriyor.
Araba içinde resmen o hissediyorsun. Bak şu saat bile <laughs> gördün mü?
Çok enteresan.
Saat bile hani Mercedesler gibi olmuş. E serilerinde var ya Mercedes'in, onun gibi saati de koymuş oraya.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben bir klasmanım var diyor yani.
Kesinlikle yani tasarımı mesela tuş takımları, yani tuş takımları çok güzel.
Tabii çok değişik ya.
Çift taraflı ve arkada da yine sunroof'u var. Sunroof sistemi çok hoşuma gitti bu arada. Gerçekten de lüksü burada yaşayabiliyorsun bu araçta.
Tabii lüksle beraber bir de 156 beygir olması zaten tabii keyifli.
O zaten top sende nasıl gidişi?
Abi turbo var, destek var. 156 beygir çok yani harika bir şey.
Vallahi şu anda ben koltukta yapışmış durumdayım Soner. Müthiş.
Keyifli.
Keyifli. Şu anda LPG'deyiz. Gerçekten de koltuğa yapıştırıyor beni. Bu konuda sıkıntımız yok. Tabii burada Prins'in programı çok geliştirilmiş. Benzinle birebir aynı verimi alabileceğimiz programı üretmiş ve bize göndermiş. Burada tabii montaj herhalde değil mi? Bizi en çok bağlayan kısmı, önemli kısmı montaj.
Tabii şimdi montaj ya, çünkü çok aşırı bir plastik aksam var. Aşırı yani böyle inanılmaz bir plastik aksam var.
Hı hı. Hı hı.
İşte manifoldun sökülmesi, uzatmaların atılması, işte ekülere girişler çıkışlar derken detaylı bir montaj. Uzun sürüyor.
Yani her LPG servisinin giremeyeceği bir montaj çünkü bir motorcu barındırman gerekiyor bu montajı yapman için.
Tabii.
Bu arabanın yarısına yakını söküldü yani üst tarafta epey bir manifold kısmı söküldü.
Tabii. Aynen öyle.
Tabii iyi bir montajdan sonra artık geriye doğru programı atmak kalıyor. Bunu da yaptıktan sonra olay bitiyor. Yani Prins ilgili ne diyebiliriz? Tasarruf noktasında %40'ı biz vaat ediyoruz. Dönüşler bu şekilde mi?
Ya ben daha bugüne kadar Prins müşterisiyim. Ya benim arabam çok da benzin tüketiyor diye ben daha denk gelmedim.
Değil mi? Aynen.
Ya denk gelmedim. Gerçekten bu konuda hem sorunsuzluk olsun hem performans konusunda ya üst zirvedeler yani. Bunu bayrağı götürüyorlar yani.
Aynen öyle. Dediğimiz gibi bizim için bir prestij montajı bu. İşte budur. Bu araca da montaj yapabiliyoruz. Yaptık için çektiğimiz bir video. Normalde biz daha böyle seri takabildiğimiz araçların videosunu daha çok çekiyoruz. Fiat Egea gibi, Corolla gibi ama bu tür böyle konsept araçları da yansıtmayı seviyoruz. Bu arada ikinci elde almayı düşünenler için de gerçekten de lüksü tadabilirsin bu arabada, görebilirsin. Verdiğin paraya değer yani hakikaten de şöyle ikinci el fiyatlarına baktığımda gayet yüksek. Ya dersin bu arabaya değer mi dersin ama gerçekten çok oturaklı. Tabii servis konusunda da değerlendirmek lazım. Belki kullananlar bu noktada yorum yaparak izleyicilere yardımcı olabilirler. Servis açısından nasıl, yedek parça açısından nasıl bunları değerlendirebilirler. Ama aracın çekişi, gidişi, performansı, oturaklılığı, yol tutuşu Değil mi Soner, ne dersin?
Güzel ya. Tok bir araba. Yani aynen.
Oturaklı bir araba.
Tok bir araba.
Bir Alman tokluğu var.
Güzel.
Değil mi?
Ha tabii şimdi Citroen biliyorsun artık biraz segmenti değiştirmeye başladı iyice.
Kesinlikle.
Tabii şimdi yeni çıkan arabalarla falan inanılmaz bir segment, hatta şimdi onlarla ilgili biliyorsun 1.2 130 beygir motor çıkardılar benzinli.
Evet.
İşte şimdi onunla ilgili az kaldı yani, yakında takacağız, onunla da başlayacağız.
Kesinlikle. Teknoloji bu yönde ilerliyor. Motorlar ufalıyor. Egzoz emisyon değerleri düşüyor ve özellikle LPG üzerinde Ar-Ge'ler yoğunlaşıyor. Motor teknolojileri artık bunun üzerinde yoğunlaşıyor. Bir yandan da elektrikli motorlar hızlı bir şekilde devreye giriyor. Tabii bizim de bu noktada bazı Ar-Ge'lerimiz, çalışmalarımız var. Elektrikli motor konusunda yani hiç belli olmaz. Yakında böyle bir sürprizle de karşılaşabiliriz. Çok yakından ilgilendiğim bir konu elektrikli motorlar. İnşallah yakında bir sürpriz olabilir diyelim. Takip etmeye devam edin. Arkadaşlar bu arada sorularınız varsa videonun altına paylaşalım. Çünkü bu aracı bilenler, tanıyanlar, aracı kullananlar o sorulara cevap verecektir, yorum yapabilecektir, almayı düşünenler için aydınlatıcı bilgiler verecektir. Bu noktada bir paylaşım platformu olabilir bizim buradaki videomuz. Lütfen altına yorum yapmayı unutmayalım. Soner, son olarak bakım aralığını ve fiyatını söyleyelim arkadaşlar.
Abi şimdi bunlarda bakım aralığı Prins özellikle 1 yıl ya da 20.000 kilometre istiyor.
Evet.
En azından bu bakıma girmesi gerekiyor garanti kapsamında kalması açısından.
Evet.
Yani Euro ile özdeşen bir fiyatı var. 300 lira gibi bakımı var.
Şu anda 300 lira, zar zor 300 lira veriyoruz. Belki yakında ufak bir oynama da olabilir ama şu anda 300 lira bakım fiyatı. Belki yüksek gelebilir ama çok kaliteli bir filtre kullanıyor. Ben o açıdan bir nebze hak verebiliyorum.
Yani hem kaliteli fiyatı hem üzerine seri numarasından tut her şeyine kadar barkod sistemli, yani böyle high baby iş yapmıyor yani.
Yan mamul kullanma şansı sıfır. Yani kullanamıyorsun.
Aynen.
Mutlaka orijinal kullanmak zorundasın. Tabii bu da montaj için, montajı düşünenler için ne bir aslında kriter, bakım fiyatı önemli. Performans kaybımız yok. Benzinden birebir aynısını elde ettik. Motor sorunumuz olur mu bu araçta?
Motor sorunu olmaz. Şimdi burada tabii aracın özellikle tabii motor bakımlarıyla alakalı. Zamanında bizim için en sevdiğimiz şey biliyorsun LPG'nin ateşleme.
Kesinlikle.
Ateşleme sistemi iyiyse bakımlı bir araçta sıkıntı yaşanmıyor abi.
O zaman yağ bakımlarını, periyodik bakımlarını ve ateşleme sisteminin periyodik kontrollerini yaptıktan sonra motorla ilgili sorun yaşanmaz cümlesi doğru olur mu?
Doğrudur abi, yaşanmaz.
Aynen öyle. Arkadaşlar ateşleme sistemiyle ilgili son olarak şunu söyleyeceğim. Her ateşleme ünitesinin buji, bobin, bunların bir ömrü var. Ömrü dolduktan sonra özellikle buji konusunda değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Tabii nikel buji, platinyum buji, iridyum buji, bunların hepsinin ömürleri farklı. Bununla ilgili videomuz kanalımızda var. Lütfen ömrü dolunca ateşleme ünitelerini, parçalarını Değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Bobin konusunda bekleyebiliriz ama buji konusunda yağ bakımı gibi düşünün. Belirli bir ömrü var. Ömrü dolan bujiyi değiştirin zamanında. Araç sahibine hayırlı olsun. Çok keyifli bir sürüş oldu. Ben çok beğendim aracı. Araç sahibi de çok beğenecek. Bundan sonra minimum yakıtla, çok az bir yakıtla artık sürüşün keyfini yaşayacak diyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi destek vermeyi unutmayalım. Çekmemizi istediğiniz enteresan videolar varsa lütfen yazın. Görüşmek üzere.